Merhaba, yine teknik olup olmadığını bilmediğim bir yöntemle geldim. Evet, bunu ben kendim yapıyorum çünkü daha kolaylık oluyor. Bu işlemi yapanlar bilirler. Çamurdan tortular çıkar. O yüzden şekil vermek zor olur. O yüzden poşet kullanıyorum ben. Şimdi size göstereceğim damarlamayı nasıl yapıyorum. Sadece damarlama gibi düşünmeyin. Yapacağınız bütün çamurun üstündeki dekorlamalar için kullanabilirsiniz bu yöntemi. Evet, gördüğünüz gibi çamur atığı çıkmadığı için çok rahat çizim yapabiliyorum. Yaparken tabii böyle ters çizecekseniz şeyi tutun, poşeti tutun. Hemen şöyle göstereyim. Damarlama yapıyorum. Şurayı yanlış çizdim mesela. Size hemen gösteriyorum poşetin güzelliğini. Şurayı hemen siliyorum. Gördüğünüz gibi tamamen gitti o damar. Açınca göstereceğim. Yani bu kadar kolay yapabilme şansınız yok tabii ki normal çamurda. Evet, gördüğünüz gibi bakın burayı sildim. Şimdi bunu neden yaptığımı da göstereyim. Bakın çizdiğim zaman ne oluyor? Şuralardan çamurlar çıkıyor ve onlar kuruyunca böyle küçük küçük parçalar oluyor ve çok zor oluyor. O yüzden bence poşet kullanın. Görüşürüz.